Radyasyon alıyor oradan.
Aynen öyle.
Aganigi nigi nigi.
Ama şöyle bir şey var.
<laughs>
Çirkin seksi diye bir şey var ya. Bir bak neden biliyor musun?
Ben oradan ekmek yiyorum mesela.
O, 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 bak o neden biliyor musun?
Cem Yılmaz sen, biz oradan ekmek yiyoruz. Her gün yeni olmak koşuluyla başka kadın gelsin dedi. Günde iki kere aktivite gösterebilirim dedi.
Maymun affedersin veya eşeğe veya boğa eş, aldattın diye sordun mu?
O kadınlar gerçek hayatta biriyle tanışınca rezil oluyorlar.
Abi
Çünkü armut göstermiş geliyor, e, pörsümüş şeftali.
abi bak abi yok bir de gerçekten de yani. Yok, <laughs> ya.
Ne olmak istiyorsun diyorum kızlara. Diyorlar ki Şeyma olmak istiyorum. <laughs>
Bugün Sokak Bilimi'nde çok önemli misafirim var. Kim? Tabii ki de Doktor Erol Bey var.
Hoş bulduk efendim. Buraları alkışlarla süsleyebilirsiniz diye bir önermeden sonra programımıza başlıyoruz. Bugün programımızda nasıl rol çaldım?
Abi ee, bakalım sokak biliminde halk ne diyor, bilim ne diyor, Doktor Erol Bey ne diyor?
<laughs> Seni konuğa düşürdüm.
Başlayalım.
Evet.
Erkekler neden aldatır sence?
Erkek, erkekler aldatmaz. Adamına göre değişir.
Hı hı.
Ya şimdi insanların şeyine göre değişir. Kadın olsun, erkek olsun.
Hı hı.
İyisi de var, kötüsü de var.
Duruma ve zamana göre değişebilir diyorsun abi.
Yani
Peki.
seven insan birbirini aldatmaz. Bence bu.
Evet, şimdi bir yorum olarak ben başlayayım abi.
Tabii.
Şimdi e, erkekler biyolojik olarak sonsuz sayıda sperme sahip. Şimdi bir boşalmada ejekulatta beş mililitre ejekulat var. Mililitrede yirmi milyon var. yüz milyon sperm çıkıyor. Yani bir erkek esasında yüz milyon tane çocuğu olabilir bir kezde.
Şimdi ama veriler değişti bu. Yeni veriler mi eski veriler mi?
Abi ya standart.
Çünkü çünkü ama bu yediğimiz G D O'lar yüzünden fertilite azaldı.
Evet, evet. Çok güzel bir noktaya değindin.
Evet.
Son kırk elli yılda sperm sayısı yarıya düşmüş abi.
İşte ha.
İşte bu dediğiniz gibi e, takvi şeyler bu paketli gıda, sigara, alkol alışkanlığı.
Tabii. Hatta cep telefonunu cebinde taşımakla da bile radyasyon alıyor oradan.
Aynen öyle.
Aganigi nigi nigi.
Şimdi yalnız şöyle bir şey var. Erkekler mesela bakıyoruz dişi ve erkeklere, kuşlarda aldatma yok mesela. Leylekler hep sadık kalıyor eşine. Erol abi şimdi erkekler daha çok aldatır diye bir şey, şehir efsanesi var. Ama yapılan çalışmalarda bu doğru. Erkekler daha çok aldatıyor. Sence erkekler Türkiye'de gerçekten aldatması nasıl sence? Bir fikrin var mı?
Ben buna katılmıyorum. Erkek kadın oranına bakıldığında erkekler daha çok yakalanıyor.
Ha, yakalandığı için diyorsun.
Yakalanma oranı yüksek kadınlara göre. Çünkü erkek bunu namus meselesi yaptığı için kadına konduramıyor. Bir kadın güzelce gider tıpış tıpış seni aldatır, senin ruhun duymaz. Zaten biri dese ki seni sevgilin, karın aldattı, sen konduramazsın da ona. Namus meselesi yaparsın, eksiklik hissedersin. Ses gerek.
Ama şöyle bir şey var, dediğiniz doğru. Yurt dışı araştırmalarda erkeklerle kadınların aldatması birbirine gerçekten yakın.
Ya bak işte Erol Köse ne diyorsa o işte yani kardeşim.
Ya tamam canım ya, e, tamam.
Şimdi şu argümanla yürünmedi mi yıllarca? Kardeşim işte erkeklerin suçu yok. D N A olarak çok eşli yaratılmış argümanıyla idare ettiler.
Öyle midir acaba? Böyle bir D N A var mı, çok eşlilik D N A'sı?
Şöyle, kuşlar tek eşli tamam, ama mesela primatlar işte biz olsun, insanlar işte bu orangutanlar, makaklar çok eşli. Zaten şöyle bir şey var. Testis büyüklüğü kiloya göre, yani vücut ağırlığına göre testis ne kadar kocamansa o kadar çok çok eşli demek.
Ha, yani o kaba tabir olacak t***lı bir adamsa ondan sonra daha mı çok aldatmış oluyor?
Şimdi öyle, öyle tabii ki yani.
Bak evet, dumur oldu.
Şimdi evet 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 dumur değil.
Gördüğünüz gibi dumur oldu.
Şimdi <laughs> şimdi öyle demeyelim ya.
<laughs>
Şimdi e, evet testis, evet yani testisler ne kadar büyükse vücuda göre o kadar çok çok eşli demek.
Testisli bir adam. Evet. Şimdi
İnsan peki nasıl? İnsanın testis oranı tek eşli gibi duruyor. Yani insanlar çok eşli değil yapı olarak.
sıkıntı şurada oluyor. Şimdi kadın östrojen, erkek testosteron. Bu ikisi birleşti, çift oldular. Evlendiler veya sevgili oldular. Libidoları yüksek, ateşliler. Daha sonra bir katil geliyor. Aşkın katili geliyor.
Üçüncü insan mı?
Hayır. Ne geliyor? Şefkat hormonu geliyor. Oksitosin geliyor. Oksitosin ikisini de bıçaklıyor. Ve kadının başına gelene bak. Kadın kendi kendini bıçaklıyor. Çünkü kadının salgıladığı oksitosin erkeğe siniyor. Adama dışarıda afrodizyak özellik geliyor. Yani karısından sinen, sevgilisinden sinen oksitosin, böyle parfümler satılıyor ya uyduruk. Afrodizyaklı parfüm, pıs pıs pıs. Kadından sinince hani şu vardır ya, sevgilisi olan veya evli erkeğe daha çok asılırlar. Temelinde bu.
O neden biliyor musun peki?
Temelinde bu.
Bir kadın ya bir erkek ilişkisinde bir erkek evliyse başka kadınlar şöyle düşünüyor. Bu bir evliliği bir ilişkiyi götürebiliyor diye düşünüyor.
Düşüncenin dışında biyokimyasal dediğim bir olay da var işte, bu oksitosin. Şimdi bu oksitosin diyelim dışarıda çekici kıldı kılmadı, o tartışmaya açık.
Ya
Ama katili olduğu bir şey var. O oksitosin erkeğin testosteronunu düşürüyor, libidoyu düşürüyor.
doğru.
Ona olan şefkati, aidiyeti, insan sevgisi arttıkça libidosu düşüyor. Hadi gel çıkışın içinden.
Yani olay şu. Bir insan bir kadınla uzun dönem bir sene iki sene yaşadığı zaman ya da bir erkekle şehvet, hedoni, dopamin, endorfin azalıyor. Ve sevgi.
üç yıl beş ay yirmi sekiz gün.
Neyse işte iki yıl diyen var, üç yıl diyen var. Yani bir süre sonra o şehvet bitiyor, olay karşılıklı bir sevgiye, beraber yaşama dönüşüyor.
Kankaya bağlıyorlar.
Kankaya bağlıyorsun.
Yol arkadaşlığına.
Bitti. O zaman ha dur.
Şimdi sıkıntı nerede doğuyor? Çiftler diyor ki heyecanım azal.
Ha tamam.
Ya o Angelina Jolie de olsa, Brad Pitt de olsa azalacak.
Azalır, azalır. Ya çünkü insan önündekini gördüğü şeyi bir süre sonra görmüyor. Mesela yalı alıyorsun boğazda, bir süre sonra
Ha yaşadım. Sezen Aksu'ya dedim ki burada neyi özlüyorsunuz dedim Yalı'da. Erol dedi, denizi özlüyorum dedi. Ulan dedim Yalı'da oturuyorsun. O yüzden denizi özlüyorum.
çünkü ne oluyor? Aa, işte neden?
Saatimi hissetmemem gibi.
Bravo. Yani çorabını hissetmemen gibi.
Evet.
Bir süre sonra maruz kaldığın şeyleri görmüyorsun. Şimdi devam edelim. Sana bir tane önemli bir soru soracağım.
Tamam.
Evet.
Gel.
Abi erkekler neden aldatır? Bu çok güzel bir soru sordun. Abi erkekler, ya şimdi buna nasıl bir cevap versem bilmiyorum ama abi erkekler ya karşısındaki insana bağlı ya bence. Bence karşısındaki insan, bir kadın eğer hani çok fazla ilgi göstermiyorsa, sevip veya saymıyorsa, eşi veya sevgilisine, erkek arkadaşına hak ettiği değeri vermiyorsa, karşısındaki insan mesela atıyorum benim kız arkadaşıma ben elimden gelenin fazlasını yapıyorsam, o bana yapmıyorsa, dışarıdaki bir insan bana yapıyorsa ben onu değil de dışarıdaki insanı tercih etmek zorunda kalırım.
Dur. Şimdi esasında güzel şeyler söyledi. Vurgular var burada. Şimdi insan kararlarını verirken nasıl karar veriyor? Hakikaten şehvet.
Şehvete ve aldığı zevke göre karar veriyor. Şimdi bir tarafta mesela bir eş var. İşte beraberliğiniz çok güzel, iyi seks yapıyorsun. Sana işte kahve yapıyor, beraber yemek yiyorsun, sana sarılıyor. Yani sana bol miktarda dopamin pompalıyor. Ve dopamin ne yapıyor seni? Daha mutlu, daha yaratıcı, daha huzurlu, daha dinamik yapıyor. Ama öbürüsüne bakıyorsun, e, çok sıkıcı, sana sarılmıyor, yeteri kadar cinsel aktiviteniz yok, çok paylaşımınız yok, ortak noktalar çok az. Bu sefer ne oluyor? Zevk olayı azalıyor. Bu sefer insan kime kaçmaya çalışıyor? Zevke kaçmaya çalışıyor. Sana soracağım soru şu. Yapılan çalışmalarda aldatan insanların eşleriyle çoğunun bir sorunu olmadığı ortaya çıkmış.
Olmadı ortaya.
Evet. Yani her şey yolunda.
Her şey yolunda. İşte bütün mesele de burada. Kadınlar da erkekler de bazılarını kastediyorum. Arıza tiplere gidiyorlar. Yani mesela kadınlar maço erkekleri tercih ediyor bazen.
Heyecan mı arıyor ya?
Erkek de bazı erkek, bazı erkekler genelleme tümevarımı yapamam. Böyle arıza kadınları seviyorlar. Bazı kadınlar da nedensiz arızalarla bir girdap yaratıp o labirentin içinde adamı kaybetmeyi başarıyorlar. Adam da o kaybolmayı seviyor sanırım.
Peki ünlülerde var mı böyle bir şey?
Şimdi oraya geleceğim.
Mesela bir sen bilirsin böyle şeyleri.
Oraya geleceğim. Ünlülerde mesela çok tipsiz bir adam. Kadınların ona böyle ilgisi, afinitesi var. Hemen şu sorar. Ulan bu adamda ne numaralar var demek ki. Veya çirkin bir kadın bir sürü erkek ilgi gösteriyor. Vay be ne numaralar vardır. Arabada beş, evde on beş misali.
Evet. Ama şöyle bir şey var. Çirkin seksi diye bir şey var ya. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Mesela bir bak neden biliyor musun?
Ben oradan ekmek yiyorum mesela.
O, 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 bak o neden biliyor musun?
Cem Yılmaz sen, biz oradan ekmek yiyoruz.
O, <laughs> bak, o, o neden biliyor musun? Mesela bir çocuğun boyu kısa oluyor. Basket oynayamıyor ya. Mesela bir bakıyor gitar çalmaya başlıyor. Şimdi bence o da öyle.
<laughs> Ay biz zoraki mi zeki olmuşuz?
Çirkinler. Çir, bak hayır.
<laughs>
Çirkinler. Çirkinler olayını biliyor musun?
Mecburiyet kontenjanı.
Şimdi çirkin nasıl kendini satacak karşı tarafa? Bir şeyi albenisi olmasa espriler.
Bir atraksiyon o.
Ha sen işte. Ben de öyleyim.
Evet abi.
Bir espriler falan filan ortalığa çıkma.
Bir, bir afacanlık şart.
<laughs>
Ama herif Kıvanç Tatlıtuğ gibi yakışıklıysa hiç sempatik olmak zorunda değil.
Gerek yok. O zaman al.
Gayet duruyor, mal mal duruyor. Çünkü adam büst gibi.
O zaman çirkinsen pazarlama yapmak için ne yapman lazım?
<laughs> Atraksiyonlar.
Malı, atraksiyonu yani sergiye yaşman lazım.
Evet.
Ve mesela aldatmalarda insanlar her zaman şunu söylemişler sorulduğu zaman ben eşimi seviyordum ama aldattım. Ve herkes sonra ne yapmaya çalışıyor biliyor musun? Eşine geri dönmeye çalışıyor.
Tabii ben bunu, sen isim vermeleri pek sevmiyorsun ama benim magazinleşmiş, alenileşmiş. Mesela Gülşen olayında yaşadım abi ben bunu.
Abi isim vermeyelim ya.
Ama ya kardeşim Türkiye'ye mal olmuş. Ben televizyona çıktım kendimi ifşaladım bu konuda.
Yok abi o zaman isim vermelerde Erol Köse sorumlu abicim, ben değilim.
Ondan sonra şimdi neyse o kişi diyelim pop, bir pop sanatçımla diyelim.
Ha ha.
Bir pop sanatçımla bir olay yaşadım. Fakat o dönemki eşimi de sevgiden ölüyorum böyle. Bir küçük yaşta evlenmişiz. O yirmi, ben yirmi beş yaşında, on beş senelik evliyiz. Ondan sonra nasıl vicdan azabı çekiyorum. Diyorum ki Allah'ım diyorum, ondan sonra ben diyorum nasıl bir hatanın içindeyim. Hatadan çıkamıyorum fakat diyorum ki o dönemki eşim için de canımı verecek kadar insan sevgim çok. Peki diyorum bu hatayı niye yapıyorum? İşte o Dediğin konulardan dolayı.
Şehvet ve yeni partner. Yeni partner her zaman heyecanlı. Bak şimdi abi.
Ama sonu kötü oluyor her zaman işte.
Ya, ya sıçanlara ben sana örnek vereyim.
Kötü.
Şimdi sıçanlarda mesela erkeklerin yanında dişi atıyorsun. Çiftleşsinler diye. Dişi beş on gün kalsın. Bir bakıyorsun erkek hiç dişi cinsellikleri böyle giderek azalıyor.
Evet.
Sonra bir değiştirir erkeği ya da dişiyi.
Evet.
Partner değişti mi Allah yine başlıyorlar. Yani yeni partner her zaman çekici ya.
Tabii sen bilimsel araştırmalar yaptığın için ömrü sıçanlarla, sıçamayanlarla beraber geçiyor.
Evet ya ben şimdi... <laughs>
<laughs> Ondan sonra. Ama yani direkt bunu insanlara genelleyemeyiz de yani.
Doğru ama o zaman şöyle aldı.
Bana bak, Fedon'u konuk ettim, Fedon'u.
Bak bir dakika.
Bak isim veriyorum, ne yapayım? Çünkü yayınlandı. Fedon'a dedim ki ya kaç yaşında? seksen yaşında hala çap. Dedi ki her gün yeni olmak koşuluyla başka kadın gelsin dedi. Günde iki kere aktivite gösterebilirim dedi.
O senin şey yorumun. Bak ben karışmıyorum.
Yok, bana bunu kayıtlarda var kardeşim.
Ha tamam. Hah.
Uçan Kuş T V'de Fedon bana yüzüme karşı söyledi bunu.
Yani o. Tamam. O zaman aldatmanın dinamiğinde şuna.
Ben dedi o yüzden dedi sürekli bronz geziyorum dedi.
Ya bir dakika kardeşim.
Her an operasyona hazırım dedi.
Ha. Ha ona geleceğim. Ona geleceğim. Bronzluk gerçekten de çekiciliği arttırıyor mu? Onu konuşacağız. Gerçekten bronzluk güzel bir yere değindin. Bronzluk çekiciliği arttırıyor abi.
Evet, bir de simetri.
E, bronzluk çok önemli.
Evet.
Bak neden çok önemli? İnsanlar mesela normal zamanda aşık olmazken yaz aşkı diye bir şey var.
Oğlum solaryumdan randevu al çıkıştı.
Ha, ha, dur neden biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Çünkü çünkü insan yandığı zaman yanmayla insan bronzlaşıyor. Bronzlaşmak için de M S H denen bir hormon lazım. Melanosit stimülan hormon, melanin yaptırıyor cilde. O M S H aynı zamanda afrodizyak. Cinselliği de arttırıyor.
Ha, zık zık.
Yani insan güneşi yedim abi, yemin ederim e, libidosu kabarıyor abi. O nedenle güneşte yanmak, mesela güneşte yanmak D vitamini arttırdığı gibi endorfini, has hormonlarını M S H'da arttırıyor ve cinsellik aklına geliyor ya.
O yüzden demek ki o Hawaii'li gençler her zaman hazır.
Abi evet. Abi o zaman abi o zaman demek ki yaz yazın sakat abi.
Karamba karambita sürekli böyle geziyorlar. Yaz sakat abi.
Yazın sakat abi yani
Sonra birden Eylül'e doğru bir bulutlar başlıyor. Aa, aynı adam aynı kadın, istek sıfır diyorsun.
ve ve daha bomba var. Esmerler daha çok melanin yaptığı için, daha çok M S H yaptığı için daha libidoları yüksek abi. Onun için sarışının adı esmerin.
Ha. <laughs> Tadı.
Evet abi.
Esmer'in adı oya, benzer güneşe aya. Bir küser bir naz eder, öptürmez doya doya.
E tabi sonuçta daha deneyimli olduğu için daha e, maşallah maşallah.
<laughs>
Devam edelim.
Evet, erkekler aldatır çünkü insanların nesli devam etmek için çok eşliliğe şey vardır. Hiçbir zaman maymuna, maymuna,
Heh, abi abi direkt biyolojiye bağlı direkt.
Amca direkt itiraf etmiş. Yenge var ya akşama bir, bir odun sopa buna.
<laughs> Ama amca tam.
Yenge görmeyecek zannediyor.
Ama bir dakika amca biyolojik psikolojiden yaklaşmış. Demiş ki
Amca direkt olaya girmiş. Yani amca diyor ki vallahi benim suçum yok. Öyle yaratılmışız kardeşim.
hayır, biyolojinin sonucu bu diyor.
Biyolojinin sonucu.
Çünkü diyor erkeklere sperm sayısı yüz milyon civarıdır. Onun için diyor yüz milyon çocuğu olabilir. Bu diyor normaldir diyor. Devam edelim.
maymun affedersin veya eşeğe veya boğa eş, aldattın diye sordun mu?
Aha.
Sormadın.
Bak.
Çünkü insanların genel olarak hep nesillerini yükseltme baskısı altındadır. Onun için de fazla. Onun için kral istediği kadar kar alabilir. Ama erkek çocuk bulmak için hiçbir zaman krala niye çok evlendin diye sormadınız. Bana niye soruyorsunuz? Bana sormayın. Ben de dört defa evlenme hakkım var. Olmaz mı?
Olur.
Ben param varsa evlenirim.
Aldatmanın erkeğe kadın olmaz diyor. O anlamda söylüyorsunuz.
Para, para, para. Açlığın karşılığı yoktur. Çünkü aç adamı her şey olabilir.
Anladım.
Affedersin bugün e, burası bu dediğimiz kadınlar zevkini mi yapıyor? Aç kalıyor da yapıyor. Sen o adama iş versen, bilmem ne versen o kadının hiçbiri o, o, oraya gidip de vücudunu satmaz. Doğru mu?
Şimdi burada tabii ki biyolojik psikoloji, bir biyolojik psikolojiden bir girdik.
Vay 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 vay.
Yani erkek, şimdi amca şunu demiyor istiyor. Yani diyor ki erkekler aldatır kardeşim diyor. Böyle bir libidinal enerjileri var diyor. Tamam doğru söylüyor. Yani testosteron gerçekten de e, östrojene göre daha çok libido oluşturuyor. Doğru. Onun için erkekler daha hızlı aşık oluyor. Şıp sevdi olabiliyor. Ama şöyle bir şey de var. Hemen ben sana o soruyu sorayım abi. Amcanın bazı değindiği konular var. Para.
Evet.
Hemen sana bir şey söyleyeyim. Yapılan çalışmalarda bana şunu yorumla ilk önce. Kadınlar erkeklerde ne arar diye bakılmış. Bir, diyor ki bizim çocuğumuza bakmamız lazım. Çocuk bir yatırım mı?
Evet.
Yatırım. yirmi yıl bir yatırım bu. Okula göndereceksin, eğiteceksin, altı alınacak, mama alınacak. Onun için diyor para lazım diyor. Onun için erkeklerde kadınlar erkeklere para arıyorlar. Ne diyorsun?
Şimdi para diye tarif etmiyorum ben bunu.
İmkan diyelim.
Yok. Şimdi anlatacağım, bir ayrım yapacağım. Güç diye. Eskiden neymiş? Mağara devrinde güç kas gücüymüş. Gidecek dinozoru avlayacak. Dinozoru avlayacak, kas gücü lazım. Bugün cılız da olsa adamın mühim olan kart finans. Hani yaşlı olabilir, kart olabilir ama finansı varsa kart finans. Ondan sonra o adam birden yakışıklı gelir.
Sen kart finans mısın?
Ondan sonra yok, kart finans değilim. Daha kartlaşmadık Allah'a şükür.
Ha.
Ondan sonra. Ama şurası bir gerçek.
Ha ben değilim de zaten ben kart değilim ha.
Kad- kadınlar kadınlar güce tapar. Geçmişte kas gücüne, şimdi ekonomik güce. Birden o adam yakışıklı gelir. Aynı adam iflas ettiğinde, eve girdiğinde ya senin kafanda kelmiş, bir gözün de körmüş demeye başlıyor. Ulan ben zaten keldim kördüm diyen adama ondan sonra e o zaman param vardı, görmüyorduk onları.
O zaman para önemli bir şey yani.
Param, Allah o Lidyalıların belasını versin. Onlar başımıza bu derde. Ne güzel eskiden takas, bir kilo bulgur ver al bir kilo kıyma, takasla idare ediyorduk. O parayı buldular, başımıza bunlar geldi kardeşim. Sosyal medya dayatması bir dünyaya geçtik. Instagram'a gir. Gir Instagram'a. Herkes güzel, herkes yakışıklı, herkes zengin. Göğe. Instagram'ın dayattığı bir luxury, lüks yaşama ve güzel olma dayatması var.
Zaten insanlar şimdi bakıyorum ben herkes güzel. Burnu yapılmış, işte jawline tamam, çene dolgusu, yani herkes artık ortalama şeyin üstünde artık zaten. Yani şey bitti. Hani ben daha yakışıklıyım, daha güzelim bitti.
O kadınlar gerçek hayatta biriyle tanışınca rezil oluyorlar.
Abi
Çünkü armut göstermiş geliyor, e, pörsümüş şeftali.
abi bak abi yok bir de gerçekten de yani yok, <laughs> ya doğru söylüyorsun da gerçekten bence çok şeyler oldu mesela. Oradan gördüm mesela birini. Sonra normal hayatta gördüm mesela alakası yok yani. Hani
Ha, anladık ki D M'den yürüyorsun sen.
hayır D M'de yürümüyorum.
Ha, çevir şimdi, çevir, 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 çevir.
Bir dakika ne çeviri? Alakası yok kardeşim. Yani ha.
Şerh düşün. Oytun Hoca D M'den yürüdüm, şok geçirdim, maymun geldi dedi. <laughs>
Alakası yok. Oytun Hoca D M'den yürümez. Oytun Hoca D M'den yürürler kardeşim.
Herhalde.
Ha bir dakika.
He, o yürüyenlere cevap verir.
Ha o yürüyenler.
Nezaketen.
Ha nezaketen yani şimdi ben şey yapmak istemedim.
Ha.
Eskiden şöyle bir şey de vardı. Testosteronun getirdiği bir çekicilik var kadınlarda. Hani şu göğüs, Şu omuzlar, hani biraz body, vücut önemli yani. Kadın bunu şey yapıyor yani. Hani testosterona orada şey yapıyor yani.
Ya en güzel kadınlarla en göbekli adamlar geziyor. Ne diyorsun sen ya?
Ha, ha yine mi? Para mı yine?
Ha, e, tabii ki para kardeşim.
Ya bu da mı bitti kardeşim?
O dedi ki onlar çoktan bitti.
Tamam o zaman artık çekicinin kuralları değişti.
Onlar çoktan bitti babacığım. O, o ya o kart limitini koydun mu?
Tamam kart.
E F T'yi aldım mı? Ver I B A N'ı yürü git abi.
Tamam devam edelim.
İhtiyaç sonuçta yani hep aynı şeyden insan bıkar. Ben alkol ara sıra kullanırım. Her zaman bira içmem, her mevsimde içmem. Rakı her zaman içmem. Viski her zaman içmem.
Bazen değişiklik iyi midir diyorsun.
Yani bazı insanların yapısına göre farklılık gösterir yani.
Dur. Şimdi insanlar şöyle diyor gerçekten, bazen değişiklik iyidir. Senin aynı şekilde o hani çorabı hissetmemen, denizi hissetmemen gibi.
Ama beyefendinin bir özelliği var. Şey gibi sanki kendinden bahsetmiyorum. Bir arkadaş anlattı. Ya da işte bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Bir arkadaşa prezervatif lazım gibi.
Ama ama hep
Yani kendinden bahsetmiyor. Özne olarak başkasını anlatıyor sanki bazen.
ama ama hep o hep var ama Türkiye'de.
E, tabii ki.
<laughs> Şimdi mesela diyor ki ya hocam bizde şöyle bir sorun var.
Evet, tabii.
Arkadaşım bir sorunu var.
Tabii arkadaş tabii ki.
Şimdi, şimdi abi de diyor ki yani ben yapmam da e, hani
Tabii. O prezervatifleri, Viagra'ları, Cialis'leri hep o arkadaşlar kullanıyor zaten. Daha kullanılanı görmedim ben.
evet ad vermeyelim, ad vermeyelim de şöyle <laughs> iktidarsızlık ilaçları diyelim. Yani iktidarsızlık ilaçları evet çok sık kullanılıyor.
Evet, evet, evet.
Devam edelim.
<laughs> Dünyanın en güzeli de en yakışıklısı da bence aldatılmış olabilir yani, aldatılmıştır da yani.
Dur ama bu doğru biliyor musun? Dünyanın en güzeli de en yakışıklısı aldat.
Ya, ya Angelina'lar, Rihanna'lar aldatıldı.
Angelina Jolie aldatıldı mı abi?
Kezo, sen ağlasan ne çare? Veya tersi erkekler, Brad Pitt'ler aldatıldı.
Değil mi?
Yani oradan da avunalım yani.
O zaman e, o zaman şöyle ortaya çıkıyor. Ne kadar güzel, ne kadar yakışıklı olursan ol, aldatılıyorsun. Peki sence para varsa aldatılıyor musun? Mesela güçlü bir adam, parası var, o da mı aldatılıyor?
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Ya hani para çok önemliydi.
E para, o para sadece o kadının o adamla birlikte olmasını sağlar. Ama sadakati sağlamaz.
Sadakati kim sağlar peki?
Sadakati o kişinin kumaşı, aileden yetiştirilmesi, edebi adabı ve bu konuda yüklenen ona data sağlar.
Çok güzel. Gerçekten bu doğru.
Ailede, aileden bunun temelini alamadıysa, ama benim üzüldüğüm ne biliyor musun?
Evet, evet.
Yeni jenerasyon Z kuşağıyla üniversitede de konuşuyorum, öğretim üyeliği yapıyorum Maltepe Üniversitesi'nde. Haftanın belli günleri. Gençlerle çok müzik işi yaptığımızdan interaktif iletişim içinde oluyorum.
Abi ya reklam yap.
Diyorum mesela ne olmak istiyorsunuz diyorum. Ne olmak istiyorsun diyorum kızlara. Diyorlar ki Şeyma olmak istiyorum. Kızların yüzde doksanı Şeyma olmak istiyor. Doktor, mühendis, avukat, hakim, savcı olmak istemiyor.
Ama güzel hayat yaşıyor. Ben de Şeyma olmak isterdim yani.
Ondan sonra diyor ki ama hayır ben istemezdim.
Sen Şeyma olmak ister miydin? Neden istemezdin?
Biz ilkeli insanız. Biz memur çocuğuyuz.
Ha.
Biz neyle kodlandık? Koluna altın bilezik. Yani diplomayı alıpmakla kodlandık.
Ha. Ha evet öyle düşünüyorsun. Ama hakikaten gençler bunu seviyor mesela. Gençlere sormuşlar en çok ne istiyorsunuz diye. Demişler ki para, şöhret.
Gelsin röportaj.
Buyurun.
Şimdi insanlık tarihine bakınca belki de çok az bir süresinde tek iş, tek eşliyiz. Bundan yıllar önce belki de çok eşliydik yani, bilemeyiz.
Ya bir dakika dur bakayım. Abi erkekler bu biyolojik olaylardan hani bizde sperm çok, testosteron var, biz ortalığa böyle bir esasında herkes rasyonalizasyon yapıyor. Yani erkekler şunu bulmuş.
Tabii. Bir kılıf arıyor.
Kılıf arıyor yani.
Benim bir suçum yok, böyle yaratmışım.
Biz bir özellikle biyoloji böyle kardeşim.
Ya bak yakında o seri bir, bir sürü cinayet işleniyor ya. Çoğu diyecek ki ya ne yapayım abi, benim amigdalam küçükmüş. Ben ne yapayım? E, o yüzden merhamet edemedim.
Yalnız bu dediğin şöyle bir şey var. Çok güzel bir noktaya değindin. Nöroetik konusu. Yani şöyle bir şey. Gelecekte suçluların ön lobu ve amigdalası küçük olduğu için bunların ha şunu şöyle diyebilir.
Ne yapayım, öyle doğmuşum.
E, amigdalam küçük, bende korku yok. Ben dambur dumbur dalıyorum. Sinirliyim. E, beyin ön lobu olduğu için ahlak kurallarım da yok benim. Bak işte al M R'ım.
Evet.
O zaman bana suç indirimi yapılacak.
Tabii.
Bu çok büyük sorun biliyor musun?
Bak işler nereye gider?
Bak bu işte çok ve yurt dışında bazı şirketler işe alım sırasında amigdala çapını ve prefrontal korteksin volümünü, hacmini ölçüyor, ona göre alıyor. Yani bu iş yeri, he, he.
Aa, Findex gibi. Ev sahipleri de Findex kredibilite soruyorlar.
Yani aynen iş yerinde bu adam sorun çıkarır mı çıkarmaz mı? Bu çok büyük bir sorun olacak. Gelecekte, o zaman gelecekte mahkemelerde insanlar kardeşim ben doğuştan ben suç işleme genine sahibim diyebilir ya da ha,
İleride. Tabii, tabii. Ay o zaman şu da diyebilir. Ya kardeşim ben tipsiz doğmuşum. O yüzden de kompleks yaptım. Yakışıklıydı karşımdaki diyebilir.
bu çok uzun bir konu.
Kimse çünkü eşit doğmuyor ki.
Evet, bu çok uzun sıkıntılar var bu konuda.
Sıkıntı orada. Adam doğmuş. O bilmem ne ailesinin zengin çocuğu. Ya bunlar suç. O biri de doğmuş sefalet içinde. E, suça bulaşıyor.
Bu çok korkunç ve çok uzun bir sosyal konu.
Evet.
Başka bir programda tartışılması lazım.
Evet. Aynen öyle.
Devam edelim.
Belki de genetik kodlarımızda var.
Bak bak bak.
Ya.
Adam hemen oradan genetik kodu da bağladı gördüğü gibi.
Kod, kodumda var, ben ne yapayım? Kodumun kodu diyor.
Evet. Şimdi gelelim abi konuya da. Şimdi hep erkeklere biraz şey yaptık. Hani erkekler tamam işte testosteronu var, şudur budur, sperm sayısı fazla, daha libidosu fazla. Hakikaten testosteron libidoyu arttırıyor, doğru.
Evet.
Yapılan çalışmalarda kadınlar da aynı erkekler kadar aldatmaya meyilli.
Tabii ki aldatmaya meyilli ve aldatıyor da ama erkek yakalanıyor.
Şimdi aldatıyor. Şimdi
Erkek acemi bu konuda. Kadın gayet profesyonel, renk vermez ve kadınlarda sıkıntı şöyle başlıyor. O cinsel dürtülerinin dışında kendilerini öne, kocaları ve sevgilileri tarafından önemsiz hissettirildiğini, değersiz hissettirildiği, kocam beni aldatıyor gençlerle ama bak bana da hala ilgi gösterenler var. Kendini, kendini ispat açısından gibi gibi gibi. Ha, ya da üçüncü şık tamamen cibiliyetsiz ve ahlaksızdır, aldatıyordur.
bu hafta aldatmayı konuştuk. Özetini vereyim mi? Yapılan çalışmalar şunu söylüyor. Kadınlar ve erkeklerde aldatma oranları birbirine benzer.
Ne diyorsak o.
Bir. İkincisi, aldatan insanlar eşlerini sevdiğini söylüyor.
Tabii.
Üçüncüsü, aldatan insanların aldatma sebebi sadece yenilik olsun, değişiklik olsun. Herkes şöyle düşünüyor. Ulan diyor acaba köprüdeki yan yol daha hızlı mıdır diyor. Bir orayı deneyeyim diyor. Ama günün sonunda herkes pişman oluyor ve eskiye geri dönmeye çalışıyor.
Aldatan aldanır, aldattığını zanneden kendini aldatır.
Evet. Erol Köse son lafı söyledi.
Ne diyorsak o.